Merhaba. Bugün size Gece ile beraber Çorbamda Zürafa Var kitabını okuyacağız. Hangi kitap Gece bu?
Çoktan da zürafa var.
Zürafa var. Hadi okuyalım.
Ben açacağım.
Sen oku. Aç bakalım.
Yok, şurası değil. Aa, bu yaşamış.
Garson! Pardon, bakar mısınız? Niye durmuyor bu garson ya? Ne yapıyor?
Galiba bardakları otluyor.
Bardakları hohluyor mu? Oh, çık çık. Temizliyor mu böyle? Çocuk da ne diyor? Garson! Pardon, bakar mısınız?
Durmuyor bu ya.
Duymuyor. Sonra ne oluyor bakalım? Hah, geldi. Buyurun dedi. Ne diyor çocuk?
Bir çorba istiyorum ben.
Getirdi çorbayı.
Ama içinden neden zürafa çıktı?
Çorbamda zürafa var. Garson ne diyor? Burası iyi bir restorandır beyefendi. Öyle bir şey mümkün değil.
Şu işe bakın. Çorbanızda zürafa var.
Size derhal yeni bir kase çorba getiriyorum. Buyurunuz beyefendi, yeni bir kase çorba. Zürafasız elbette. Afiyet olsun.
Merhaba küçük torba. Çorbamın içine nasıl girdi?
Sonra bir bakıyor. <gasps>
Sen torba değilsin. Daha sonra hadi hadi. Kurtar onu. Sen torba değilsin. Daha sonra timsah çorbamı yemeye çalışıyor.
Size hemen yeni bir kase çorba getiriyorum. Hım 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 hım.
Getirmiyor.
Dur şimdi getirecek. Sonra diyor ki, buyurun beyefendi, yeni bir kase çorba. Timsahsız elbette. Afiyet olsun. <gasps>
Şu işe bakın. Dumbo. Orada bir dumbo var. Fil dumbosu.
Kurtarın onu, kurtarın. Lütfen çabuk, çorbamda fil var ve yüzme bildiğini sanmıyorum.
Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Dumbodan geçerim.
<gasps> Garson.
Yat! Yat! Hadi onu durdurun.
Ay, yak dedikleri de böyle bir şeymiş. Ey, yak diyor bak, yalıyor yak. Sonra bu ne? Bu ne?
Deniz aygırı. Deve kuşu.
Bu?
Dolara.
Şşş, uyuyor koala. Bu?
Beni yuttu.
Neymiş bu yutan?
Yılan.
Evet. Oh, bu ne Gece?
Balina.
Masayı üstü.
Of, ne diyor garson?
İçemiyor muydun sanki?
Etrafından içemiyor muydu sanki?
İçemiyor bu.
İçilmiyor, bu çok ağır.
Çok ağır değil. Minicik ama neden içemiyor?
Balinalar biraz kocaman da o yüzden.
Yok. Kocaman değil, minikler. Ama neden içemiyor acaba?
Acaba neden? Bak şimdi getiriyor. Buyurun. Oh, nihayet.
Aslan mı?
Asla mı? Bu kadar şikayet yeter. Tamam, kabul. Zürafa konusunda ufak bir hata yapmış olabilirim. Bir balinayı gözden kaçırmış da olabilirim. Ama lezzet benim işim. Sakın bana asla...
Aslan!
<gasps>
Hadi kaç aslan buradan.
Çok özür dilerim beyefendi. Görünüşe göre ufak bir karışıklık olmuş. Bizim yemeklerimiz tabiat parkına gönderilmiş. Parktaki hayvanlar da bize. Tamam. Çorbaya geçelim. Tatlı alabilir miyim?
Tatlı benim yiyeceğim.
Tatlı bizim ikramımız. Ne getiriyor?
Babaannenin yaptığı tatlıdan.
Ondan mı getiriyor? Vişneli bir muz. <gasps> Kalsın, ben başka yerde yiyeyim. Beni bekleyin tabiat parkına.
Bir tane. Bu masa değil ki. Bu sefer nopusu.
Ha, tek kişilik bir masa mı istiyorsunuz?
Evet.
Zürafaya ne yediriyor çocuk?
Bir masanla çorba.
Oo, domatesli. Peki bu koala yine ne yapıyor ya?
Yine uyuyor.
Nasıl uyuyor?
Top top top.
Öyle mi uyuyor? O zaman kitabımız bitti. Gece bu güzel bir kitap mı? Herkes alsın okusun mu?
Evet.
Beğendin mi? O zaman bay bay diyelim mi?
Evet. Bay bay.
Bay bay.
Beğendiyseniz bay tuşuna basın.
Evet. Bay bay.
Bay bay.